Neden öğretmenlik okumamalısın? Öğretmenlik okumamalısın eğer mezun olur olmaz rahat ve kolay bir iş bekliyorsan. Bu meslek yoğun çalışma, sorumluluk ve duygusal yük taşır. Maddi beklentin yüksekse uzak dur. Öğretmenlik hızlı kazanç sağlamaz ama istikrarlı bir gelir sunar. Kalabalık sınıflar, farklı öğrenci profilleri ve ek görevler zamanla yorucu olabilir. Öğretmenlik sadece ders anlatmak değildir. Veliler, evraklar ve sürekli planlama da işin bir parçasıdır. Tatili bol gibi görünse de arkasında ciddi sorumluluk vardır. Duygusal olarak yıpratıcı olabilir. Eğer yükünü taşıyamayacağını düşünüyorsan bu meslek seni mutlu etmeyebilir. Özetle öğretmenlik kutsal bir meslek olabilir ama herkes için doğru bir yol değildir.